Çayıryolu köyümüzde tarihi bir çeşme. Evet, kitabeler yanlış yere konulduğundan düzlenmiş diye ben düşünüyorum. Neden yanlış yere konulmuş? Bakıyoruz. Biraz ayak altına düşmüş. Ee, evet, buradaki de gitmek üzere. Evet, tarihi bir çeşme. Tarihi bir çeşme. Hiç tarih şu bu okuyamadığım için bir şey söyleyemedim. Yapılış tarihiyle ilgili bir şey söyleyemedim maalesef. Evet, bugün günlerde Cuma, eski belediye başkanlığı, Çayıryolu Belediye Başkanlığı binası şu an muhtarlık olarak ne yapıyor? Hizmet veriyor. Köyün bir kıraathanesi var. Oraya doğru gidelim. Bakalım vatandaşlar ne yapıyorlar? Sünürleri bir dinleyelim. Evet, burası köyün meydanı, eski ne dedik? Belde idi. Bugünse köy oldu. Vatandaşlarımızı da bir dinlemeden gitmeyelim buradan. Kıraathanede de şöyle bir ne yapalım? Çay içelim.
Selamünaleyküm. İçeride kimse var mı?
Var. Hoş geldin Bahattin abi.
Teşekkür ediyorum. Ne var ne yok.
İyi yaramaz yok. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Dedik Cuma'yı Sünür'de kılalım. Bir de vatandaşlarımızı dinleyip geçelim. Evet, söyleyecek illaki sözünüz vardır.
Ne de siyasetten mi diye?
Yok, yok, yok.
E daha neden?
Bizim işimiz siyaset değil.
Daha neden? Daha neden Daha neden konuşak abi?
Bizim işimiz siyaset değil. Ha, tarladan, tumptan.
E tarlalar da siyasete giriyor şimdi.
O nasıl oluyor?
Gübre alamıyoruz, mazot alamıyoruz, tohum alamıyoruz. Ekemiyoruz yani, tohum ekemiyoruz.
Onu siyasete sokmuyoruz, sokamayız.
E ne?
O bizim dertlerimiz.
E, siyaset o da. O da dertlerimiz, e, dertlerimiz işte.
Onları diyebiliriz. Onlar o siyasette işi yok onun.
E dertlerimiz bu.
E, köyümüzdeki dertlerimiz bu diyorsun.
E, bu.
E, güzel kar yağdı.
Kar yağdı. Ben, tamam kar yağdı da e, altyapıyı, kuraklığı atlattık da altyapıyı hazırlamak önemli.
Allah'ın izniyle bu sene kuraklığı atlattık.
Geçen sene altıya mazot alırdık, bu sene yirmi üç lira olmuş. Neyle alak? Pancarın fiyatı yine aynı fiyat. Bize zam yapıp e, ya zam yapmadan verdiler.
Şimdi dur pancara gelim şimdi. Şu an şeker, şeker biliyorsunuz kıyamet koptu.
sekiz yüz lira ettiler. Evet.
Peki e, şeker pancarı ekimi köyümüzde nasıl bizim?
Var bin, bin, bin beş yüz dönüm ektik.
Nereye sattık?
Erzurum Şeker Fabrikası'na.
Şeker fabrikasına.
Evet.
Özelleşti orası.
Evet, geçen sene bizden aldılar, yeni parayı ödediler. Ne zam var ne bir şey ama şekere bastılar zamı.
Zam mı?
Ya. Size olan çiftçi oluyor.
Ha.
Bunlara bir şey olduğu yok.
Kitabın ortasından dedi benim hemşerim.
He.
İşte. Kitabın ortasından.
O, o, yaptık işte, tamam da zam yapması lazım.
Şimdi hangi ayda teslim ettiniz?
on bir, on on birinci aylarda.
on on birinci aylarda teslim ettiniz.
Mart'ta aldık.
Mart'ta aldınız parasını.
Üçüncü ayda aldık, evet.
Ee, mesela tonuna ne aldınız? Kilo işi mi verdiniz?
Tonuna dört yüz dört yüz yirmi lira.
Tonu dört yüz yirmi lira.
Evet, evet.
Bir ton şeker, ne, ne şeker döker?
Ee, bir tondan aşağı yukarı on kilodan sekiz kilo töküyormuş.
Oo, bir tondan sekiz yüz kilo döker.
He, evet. on kilodan bize zam yok, bize yok, bize aynı.
Ve size zam yok. Şekere zam geldi.
Her şey zamlandı, bizim mahsulümüz aynı.
Hı.
E, nasıl kalkacaksın altından?
Peki şimdi ben bir şey bir şey daha sorum. O sigarayı bir aslan ne makbule geçecek?
Ha, buyur.
Ee, kusura bakmayın, sigara elindeydi, söndür diyemedim.
Estağfurullah. Tabii doğru, haklısın, haklısın.
Şimdi dedikodu yapmayın sakın ha Sünürlü kardeşime.
He, estağfurullah, tamam.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim ben. Ee, arazinizde şey varmış, dışarıdan gelip liderlerin kiralama.
Evet. Evet.
Bu, ben bunu yeni duydum.
Evet.
Hiçbir Sünürlü de bana bunu iletmedi. Bu benim eksikliğim değil diye düşünüyorum.
Doğru.
Haksız mıyım?
Yok, senin eksikliğin ne, o bizim eksikliğimiz.
He, çünkü kimse demedi.
Evet, evet.
E peki bu konuda düşünceleriniz ne?
Vallahi bizi her türlü etkiliyor.
Sizi nasıl etkiliyor?
Biz elli liraya aldığımız tarlayı icra şu anda iki yüz elli lira vermek zorunda kalıyoruz.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ve onların ektikleri de basıyorlar ilacı, basıyorlar e, kimyasal maddeyi, ot bitirmiyorlar, tarlayı öldürüyorlar.
Hmm.
Yani yaban ot bitmesin diye sade.
Tabii bitmesin diye basıyorlar kimyasalı.
Ne ekiyorlar mesela?
Fasulye, patates.
Sebze türü.
Evet.
Sanayi ürünü.
Evet.
Ya siz de bu gidişle öğrenirsiniz bu patates şube ekmeği.
Öğrendik ama biz onların yaptığını yapamazdık.
Öğrendiniz mi?
Ona güç lazım.
Ya onlar profesyonel.
Ona güç lazım.
<laughs> Ora profesyonel.
Maddi güç lazım.
Ee, satışı nasıl yapıyorlar?
Onların depoları var herhalde. Götürüp orada teslim ediyorlar.
Götürüp pazarlıyorlar.
Evet.
Hele gelin bakalım kardeş, siz de bir dinleyelim. Ne öyle kenardan kaçıyorsunuz benden?
Gel şurada gel.
Yok, sizi dinliyoruz biz burada.
Yo, senin de vardır dertlerin.
Yok, çok şükür bir derdimiz yok.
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 E, gel gel bana buraya, sen gel. Sen gel hele gel. Benim kameramdan kaçan babayı daha henüz göremedim ben. <clears throat> Şimdi benim kardeşim e, e, köyün sorunlarını anlattı. İsim soyisim almadım.
Eşref Okur.
Heh, okurlardan.
Okurlardan.
Heh, Muhittin'in ne işin kardeş?
E, amcaoğluyuz.
Oo, yakınız senden. Peki kardeş sana sorun ben. Kış nasıl geçti? Kartol haşladı mı? Fırınlar yandı mı? Bir de o yönünden şu köyün güzelliğinden de bahsedek ya.
Ya şimdi köyün güzelliği dışarıdan köy güzel de yani dışarıda gurbette olunca her şeyi özlüyoruz. Mesela işte fırında patates közlemeyi, işte dağda kışın dolaşmayı falan özlüyoruz da burada işin içinde oldun mu hiçbirini, hiçbirini özlemiyorsun yani.
He. İyi, iyi. Özlemiyor musunuz? Yapma ya. Ben o işin içindeyim vallahi, ben öyle aşırı baharı özledim ki.
Vallahi. Vallahi dışarıdayken her şeyi özlüyoruz.
Ben dışarıda değilim ki, Bayburt'tayım kardeş.
Ben bak ben yirmi beş senedir dışarıdaydım. Mesela İstanbul'daydım. Buraya, oradayken her şeyi özlüyorduk. Burada işin içine girdim hiçbir şeyi özlemiyorsun. Yani hani derler ya, ya işimiz bitmedi de mücadele ediyoruz, koşturuyoruz, her şeyin peşinden koşuyoruz.
Sen, senin işin bitmiş. O daha güzel.
Öyle. He?
Tencerede çorba da güveçte patates.
Yani eskiden aynı şeyleri yaşıyorduk, özlüyorduk. E şimdi.
Ulan benim kardeşim az dur şimdi. Ya, ya bu olmadı bak. Vallahi olmadı. Niye olmadı?
He.
Ya ben şimdi Bayburt'ta her köyünde olan bir insan olarak ben kültürümün her, her şeyine kurban olurum ya.
Ya muhakkak öyle. Ya biz dışarıda her şeyimizden övünüyoruz zaten.
Kültürümüz çok güzel. Yo yo şimdi bak şimdi. Şimdi bak.
Bayburtlu olmamızdan övünüyoruz.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim sizi dinleyeyim.
Her şeyini övünüyoruz zaten.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim sizi dinleyeyim. Ee, şimdi biz Bayburt'ta oturan insanlar olarak ee, ben, ben de dışarılarda okudum.
Evet.
Hep dışarılarda şey yaptım.
Dur.
Ama ben Bayburt'ta bulduğum huzuru, Bayburt'ta bulduğum rahatlığı, şeyi ben Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamadım. Şimdi Bayburt'ta kış başka güzel, yazda başka güzel. Köy yerinde de daha güzel olur. Onu da ben söyleyeyim.
Bu sene, bu sene burnumuzdan getirdik işte.
Bak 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 bak.
<laughs> Vallahi diyorum.
<laughs> Ya bir şükret gözünü seveyim sen niye böylesin?
Vallahi diyorum bu sene var ya. Bu sene kışı çıkardık ama bizi e, dert ayı.
Ya arkadaş Mart ayı, Mart ayı kazma kürek yaktırdı, baltayı yaktırdı. Ama hamdolsun şükrolsun dağımız, taşımız, yahu kar yağdı, biz suyumuz, bütün çeşmelerimiz şey yaptı bak.
Evet, çok şükür.
Şimdi sizin orada çeşme bile niye akmıyor o su?
Atır donmuş.
O şey bağ, ba, yok, bağlantılar Herhalde
Donmuştur, su mu, su mu var?
Bizim su sıkıntımız yok.
bağlantıda sıkıntı var.
Su sıkıntısı yok.
Yok. Bizde su sıkıntısı yok.
Muhtar onu Allah'a şükür halletti.
E tabi Demirözü Barajı'ndan da sularız geliyor.
O, o bir, o var.
Yok yok muhtar halletti, kökünden halletti.
Bir de bizim şeyden geldi.
Kökünden mi halletti? Ya muhtarı göremedim.
Muhtarımız Allah razı olsun.
Muhtar derken burada değil öyle muhtar.
Yok bu, buradaydı, yok bu gözükmedi.
Demin sanki buradaydı.
Yahu ben nasıl göremedim? Bir, onun da dertlerini bir dinleyip de geçseydim. E peki kardeş sen şimdi hele sen yine dedi.
Heh.
Fırını yakıp kartol közledin mi?
Yok.
E sen tamam sen yirmi dört yıl dışarıya benzemişsin ondan. Dön, dön okura kardeş. Sen, e, sen vay Çetin Alamet.
Ben çözledim.
O her paylaşıyor
Sardı mı kardeş?
Hadi ben fe, e, fernos da yaktım, gaz lambası da yaktım.
zaten. Her çok kavga.
Özellikle ondan oturdum, patatesi de çözledim.
Gördün mü?
Ya.
Sen dışarılarda fazla kaldın mı?
Kaldı.
Kaç yıl kaldın?
on sene Ankara'da kaldım.
on yıl. Sen yirmi dört yıl. O, bu daha çok kaybetmiş.
O daha çok he. <laughs> O daha çok.
Kültürden uzaklaşmış. Öyle de.
He.
Ya ama şimdi öyle bir şey de.
O uzaklaşmadı, yok.
He.
Mesela biz oradayken Bayburt'tan övünüyoruz, Bayburtlu'yla övünüyoruz, işte örfümüzle, adetimiz ama her şey değişmiş.
Hı.
Yani biz bıraktığımız zaman Bayburt böyle değildi ki. Bayburt'ta o üniversiteden sonra her şey değişmiş. Yani insanlar, ya vallahi insanlar, insanlar, insanlar değişmiş.
Üniversiteye yalandan bağlamayın. Ya ya üniversiteye bağlamayın. Samimi söylüyorum.
Ha yalnız değişmeyen ne? Esnafımız hiç değişmemiş. Esnafımız hala aynı.
<laughs> Esnafın neyi değişmemişti?
Yani esnaf nasıl?
<laughs>
Yani sünnet şey pazarlık sünnettir de burada hepsi tok satıcı. Yani pazarlık yok. Ee, her şey kazık burada. En pahalı memleket Bayburt mesela. Yani Bayburt'tan daha pahalı bir memleket ben ne bilmiyorum.
Göremedin öyle.
Yok yok öyle bir şey yok.
E şükür olsun.
Yani pazarlık da yok.
Ona da şükredek.
Yani bilmiyorum.
Ona da şükredek. Yapacak bir şey yok. Hele gel hemşerim sen de.
O, o içeri gir, Bahattin abi içeri.
İçeriye gireceğiz.
He, o içeride daha iyi.
Peki burada son sözü alalım da ya e, muhtar muhtar dedikodu eder.
He.
Telefonu sende vardır.
He.
Sesle bir gelsin.
Muhtar Bayburt'a gitmiştir. O yok, Cuma'da yoktu.
Cuma'da yok muydu?
Yoktu. Bayburt'a gitmiştir.